Galatasaray Beşiktaş derbisinin tartışmalı pozisyonları. Üçüncü dakikada top Emirhan'ın eline geldi gerekçesiyle Galatasaray penaltı bekledi.
Taç atışından gelen topta Emirhan ve Osimhen'in bir ikili mücadelecisi var Ömer. Osimhen tutuyor, Emirhan da Osimhen'i tutuyor. Top yerden sekiyor. Emirhan'ın doğal konumdaki eline geliyor. Hakemin burada yorumu doğru, devam kararı doğru.
Yasin Kol beş ve altmış sekizinci dakikalarda Beşiktaş ve Galatasaray'ın umut vadeden pozisyonlarında avantajı oynatmayarak oyunu durdurdu. Kararlar doğru mu?
beşinci dakikada Beşiktaş'ın umut vadeden bir atağa başlarken Yasin Kol'un orada verdiği offside kararı da altmış sekizinci dakikada Galatasaray'ın Yunus ya da Salah'ydı galiba sağ taraftan başlatacağı ataklarda tekrar offside'a dönüp avantajı oynatmama kararları yanlış.
Beşiktaş'ın attığı gol öncesi Orkun'un Torreira'ya faulü var mı? Golde de offside var mıydı?
Gol öncesinde Torreira Orkun mücadelesinde herhangi bir faul yok. Devamında Beşiktaş'ın bulduğu golde Rafa Silva şeklen offside pozisyonda, kaleciye bir etkisi yok. Kalecinin görüşünü kapatmıyor. Verilen gol kararı doğru.
Davinson'un gördüğü kırmızı kart doğru mu?
Hocam sahada çok net bir şekilde Davinson Rafa Silva'yı bariz gol şansından dolayı ceza sahasının dışında düşürüyor. Bütün kriterler oluşmuş durumda. Hakem açısından son derece doğru bir karar. Verilen kırmızı kart doğru.
otuz dokuzda Emirhan'la Osimhen arasında yaşanan bir gerilim var. Burada kırmızı kart beklentileri oldu.
Gecenin pozisyonu Emirhan'la Osimhen arasında bir tartışma var. Ortam geriliyor. Emirhan kafasıyla Osimhen'i ittiriyor. Osimhen de elleriyle Emirhan'ın çene ve yüzünü sıkıyor. Burada her iki oyuncuya da hakem sarı kart gösterdi. Emirhan'a gösterilen sarı kart doğru. Osimhen'e gösterilen sarı kart yanlış. Şiddetli hareketten dolayı kırmızı kart olması gerekiyordu.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.